Turkuaz, Doğuş Otomotiv değer zinciri yazılımı. Yani tüm Doğuş Otomotiv'in e, ve tüm Doğuş Otomotiv ailesindeydiği e, tüm noktalarda e, dijital olarak ona hizmet veren uygulama diyelim. Herkesin emeği var bunda. Yani bu sadece I T'nin değil, bütün e, Doğuş Otomotiv çalışanlarının da ortak emeği. E, herkes tutkuyla çünkü e, istekle geliştirdi bu yazılımı. Ben şu anda da Doğuş Teknoloji'de e, devam ediyorum, yazılımdan sorumlu e, genel müdür yardımcısıyım. Teknik köken olan benim ama arkadaşlarımın hepsi de bu konuda çok ciddi fikri olan insanlar. <laughs>
En az fikri olan bendim galiba. <laughs> Aslında Turkuaz'dan bir adım önce Sermin Hanım'la bir takımda beraberdik. O takımın oluşturduğu e, çalışma ve o çalışmanın sonucu Turkuaz gibi bir yazılımın, Doğuş Otomotiv'in Turkuaz gibi bir yazılıma sahip olması kararı çıktı. Biz de Sermin Hanım'la o gruptan ayrılarak, ben onun yanında hiç ayrılmayarak <laughs> Turkuaz ekibinin ben de bir parçası oldum. Ama konu aslında ilk bir değişim, dönüşüm hareketinin en önemli adımı olarak kabul edildi Turkuaz. Bir yazılıma ihtiyaç var. Bu yazılım olmalı ve nasıl olmalı derken Sermin Hanım.
Ama ben Mustafa'nın katıldığı o ilk anı da hatırlıyorum. Belki şeyden olmuştu. Şimdi Mustafa Bey pazarlama kökenli ya. Volkswagen pazarlamadan bu ekibe işte More, Project More'a katılmış, bir danışmanlık firmasıyla çalışmış.
Evet.
İlk bize şeyi anlatmıştı böyle tahtalarda hani bir ürün nasıl oluşturulur, ürünün yapısı nedir, P R kod ne demek bilmem. Biz tabii böyle bakıyoruz yani.
Evet.
Oradan sen çok iyi anlattığın için bence projeye dahil oldun.
Vallahi bilemiyorum <laughs> artık.
Şimdi Turkuaz'la ilgili e, benim de en akılda kalıcı taraflarından bir tanesi iki bin beşte başladı bu proje. Çünkü paradan altı sıfır atıldı o yıl. Yani bu çok önemli bir milat. Tesadüf değil <laughs> Turkuaz için.
iki bin beşte canlıya geçti. Aynen.
Canlıya geçmesi, evet, iki bin. Ee, ki öncesinde işte A S dört yüz sistemi kullanılıyor ve A S dört yüz sistemi biz geçiş için daha uzun bir zaman planlıyoruz. Yani biz geliştirirken, testleri yaparken iki bin dört yılında biraz daha rahat gidiyoruz ama bir anda o bilgi geldi. A S dört yüz paradan altı sıfır atılmasına hazır değil. O yüzden Turkuaz'ın ayağa kalkması lazım.
Evet ama tabii üç buçuk senede yaklaşık bir çalışma vardı arkasında.
Ee,
I T projelerinde bu tarz büyük projeler yüzde doksan fail'dir. Biz e, üstelik şey de yapmadık, paralel run da yapmadık. Bu hep beraber ortak kararımızdı. Biz şarteli bir anda kaldırıp borsa gibi e, tüm sahada aynı anda iki bin kullanıcıyla bu iş e, başladı. E, iki bin beşte işte a, şeyi de sıfırları da atarak <laughs> Tunç'un dediği gibi.
Aslında kolay bir zaman değildi, değil mi?
Benim, ben rahmetli kayınpederi anlatamadığımı biliyorum ne iş yaptığımı. <laughs> Diyorum işte böyle bir proje, bu yazılım, ben orada işte iş analistliği yapıyorum falan. Şimdi o dönemde o kadar fazla proje grubu oluşturuldu ki ve bu proje grupları omuz omuza çalışmak durumundalardı. Birbirlerini tanıdılar, biz birbirimizi çok iyi tanıdık. Sonrasında beraber çalışmışlığımız oldu. Yani o kadar önemli bir e, kültürel devir, de, değişimi de beraberinde getirdi ki buna bir çok sağlam bir Doğuş Otomotiv hani e, çimentosu ya da hani ne derler e, temel taşı olacak bir hikaye ortaya çıktı.
Temel.
Sadece bir yazılımdan çok daha fazlası yani o yüzden.
Biz iki bin kişiye eğitim verdik Turkuaz'la ilgili geçişte. Şu anda on bin aktif kullanıcısı var. E, hatta buna otomotivin e, tüm Türkiye'deki yirmi beş milyon kullanıcısını da sayabilirsiniz, randevu almakta <laughs> kullanıyorlar diyorum ben.
Benim <clears throat> için e, projenin başladığı dönemdeki ortam da çok etkileyici. Yani biz bir krizdi. iki bin bir krizi vardı, iki binin sonunda gelen çok ciddi bir kriz. Bu devam etti iki bin iki bir. E, biz o dönemde bu projeden devam edilmesi yönetim desteğiyle e, ki biz yazılım yapacağız diye çıkmadık. Biz belki bir yazılım satın bile alabilirdik.
Evet.
E, araştırma yaptık. Proje sonra bir yazılıma döndü. Ama dediğiniz gibi yönetimin desteği o zor durumda bile geleceği inşa etme adına ki bugün kaç yıl oldu?
Çok değerli. Evet. O zaman için en büyük nokta net projesi değil miydi ya Microsoft'un?
En büyük, en büyük. Yani dünyadaki en büyük nokta net projesiydi.
En büyüktü. Dünyadaki en büyük.
Sistem değil önemli olan, bence bakış açısı. Yani teknolojiyi ne kadar iyi kullanabildiğiniz ve o yaptığınız işlere bunu ne kadar iyi adapte ettiğiniz. O yüzden e, o bakış açısını Doğuş Otomotiv'in her zaman teknolojiye olan yatkınlığı, e, gelecekteki vizyonu, o bakış açısını kaybetmemesini e, diliyorum. Yani ben bunu hiç kaybolduğunu görmedim. Hep artarak yöneticileriyle herkesle devam ettiğini görüyorum. O yüzden otuzuncu yıl şimdiden kutlu olsun diyorum herkese. <laughs>
Değişime ayak uydurabilme. Biz bunu ilk günden beri yaşıyoruz. Yani e, şu anda da o var. E, Turkuaz içinde. Turkuaz tabii hepimiz için bebeğimiz, e, büyüyen, hatta bir dönem markalarda çalışırken dışarıdan onu gözlemlediğimiz, e, gözümüzün ucuyla ne yapıyor diye baktığımız, e, kendini sürekli geliştirerek çağın içinde kalan ve bize o rekabetçi üstünlüğümüzü, otuz yılda gelen üstünlüğü daha da devam ettirecek olan sistem. E, buna yatırım yapmaya devam.
Ya ben açıkçası çok cesaretli bir adım olarak görüyorum ama o cesareti tabii yöneticilerin arkasında durması çok kritik olduğu kadar ya bizim kullanıcı ile olan ilişkimizi de düşünüyorum ben. E, o boyutu da çok önemli. Yani bilgi işlem birimi idik biz o zamanlar. Kullanıcıya ne kadar yakınsanız sizin önereceğiniz cesaretlendirici, aslında ya böyle bir şey yapılabilir mi, ufku çok açıcı öneriler bile kullanıcıyla kurduğunuz iyi diyaloglarda bir anda realiteye dönüşebiliyor. Bence o cesareti kaybetmeyen kullanıcılara, cesaretini kaybetmeyen de geliştiricilere çok ihtiyaç var. Bu proje bence tamamen bir cesaret işi. Yani know-how, yönetim desteği, çalışan katkısı hepsi var. Ama bence çok ciddi bir cesaret örneği.
Yani bence çok meraklı bir şirket Doğuş Otomotiv. Merak etmeyi devam ettiği sürece sürekli kendisini ileriye doğru götürme hırsının onu tetiklediği bir ortamda ben o tarafa doğru biraz güvenim tam gibi. O yüzden e, long live Turkuaz, long live rock and roll derim. <laughs> Gelecek otuz yıl için.
Mutlu yıllar Doğuş Otomotiv, nice otuz yıllara.
Mutlu yıllar Doğuş Otomotiv, nice otuz yıllara.